Et kalınlığı yani basıncı dayanıklılığı.
Et kalınlığı iyi, ben onu diyorum.
Ama basıncı dayanıklılığı.
Allah Allah. Nereden atıyor peki?
Onlar
Geri dönüşüm malzemesinden Evet.
yeni döşediğimiz boru. Biz plastikten on atıdan on altı atıya çıkartacağız. Oradan da çeliğe bağlayacağız.
Nasılsın, iyisin? Sağ ol başkanım, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hadi bakalım, bu millet kesiminden kurtarıyoruz inşallah. İnşallah başkanım, inşallah.
Böylelikle boruların çaplarıyla oynayarak da hem plastikten çeliğe geçişini sağlıyoruz ve böylelikle tamamen patlamayı engellemiş oluyoruz.
Tamam. Tamam. Bu tamamen teknik bir iş.
Tamam, teknik arkadaşlarımız.
Bunu nasıl ayarlıyorsunuz?
Başkanım burası çelik, çelik bağlantısı, kelepçe.
Biliyorum da o çeliği nasıl küçültüyorsunuz?
İşte Parça çıkarıyoruz parça.
Tarım kent hattı dediğimiz bir hat çalışmamız var. Bu hatla ilgili vatandaşlarımızın bize çok fazla başvurusu vardı. Sık sık su kesiliyordu. Şimdi buradan göstermek istiyorum. Bir bakar mısın böyle şeyde? Önceki boru şöyle polyester bir boru geri dönüşümden yapılmış. Bu geri dönüşümden dolayı da basınca dayanıksız sık sık patlamalar oluyor. Şimdi biz ŞUSKİ olarak çelik borular döşüyoruz. Allah'ın izniyle ne patlama olacak ne de su kesintisi olacak buna bağlı olarak. Şimdi arkadaşlarımız burada çalışıyorlar. Onlarla da biraz önce görüştük diyorum. Havalar sıcak diyorlar ki başkanım su sıcak soğuk dinlemez diyorlar. İnşallah buradaki şikayetler son bulacak. Tabii ki Urfa sıcak bir şehir. Birçok şey, e, ilçemizde, kırsalımızda ŞUSKİ'mizin çalışmaları devam ediyor. Yeni su şebekeleri ve isale hatları yapıyoruz. ŞUSKİ'miz her yerde çalışıyor, her yerde varlar. Urfa için değer diyoruz ve burada huzurlarınızda da arkadaşlarımıza bir defa daha teşekkür ediyoruz.